Tesniye Kitabı 25. Bölüm. Kişiler arasında bir sorun çıktığında, taraflar mahkemeye gittiğinde yargıçlar davaya bakacak, suçsuzu aklayacak, suçluyu cezaya çarptıracaklar. Eğer suçlu kişi kamçılanmayı hak ettiyse yargıç onu yere yatıracak ve önünde suçu oranında sayıyla kamçılatacak. Suçluya 40 kırbaçtan fazla vurulmamalı. Kırbaç sayısı 40'ı aşarsa kardeşiniz gözünüzde aşağılanabilir. Harman döven öküzün ağzını bağlamayacaksın. Birlikte oturan kardeşlerden biri oğlu olmadan ölürse, ölenin dulu aile dışından biriyle evlenmemeli. Ölenin kardeşi dul kalan kadına gidecek. Onu kendine karı olarak alacak, ona kayınbiraderlik görevini yapacak. Kadının doğuracağı ilk oğul, ölen kardeşin adını sürdürsün. Öyle ki ölenin adı İsrail'den silinmesin. Ama adam kardeşinin dul karısıyla evlenmek istemiyorsa, dul kadın kent kapısında görev yapan ileri gelenlere gidip şöyle diyecek: Kayınbiraderim İsrail'de kardeşinin adını yaşatmayı kabul etmiyor, bana kayınbiraderlik görevini yapmak istemiyor. Kentin ileri gelenleri adamı çağırıp onunla konuşacaklar. Eğer adam onunla evlenmek istemiyorum diye üstelerse, kardeşinin dul karısı ileri gelenlerin önünde adamın yanına gidecek, onun ayağındaki çarığı çıkaracak, yüzüne tükürecek ve kardeşine soy yetiştirmek istemeyen adama böyle yapılır diyecek. Adamın soyu İsrail'de çarığı çıkarılanın soyu diye bilinecek. Eğer iki adam kavgaya tutuşur da birisinin karısı kocasını dövenin elinden kurtarmak için gelip elini uzatır, öbür adamın erkeklik organını tutarsa kadının elini keseceksiniz, ona acımayacaksınız. Torbanızda biri ağır, öbürü hafif iki türlü tartı olmayacak. Evinizde biri büyük, öbürü küçük iki türlü ölçü olmayacak. Tartınız da ölçünüz de eksiksiz ve doğru olacak. Öyle ki Tanrınız Rabbin size vereceği ülkede ömrünüz uzun olsun. Tanrınız Rab bunları yapandan da haksızlık edenden de tiksinir. Siz Mısır'dan çıktıktan sonra Amaleklilerin yolda size neler yaptığını anımsayın. Siz yorgun ve bitkinken yolda size saldırdılar, geride kalan bütün güçsüzleri öldürdüler. Tanrı'dan korkmadılar. Tanrınız Rab, mülk edinmek için miras olarak size vereceği ülkede sizi çevrenizdeki bütün düşmanlardan kurtarıp rahata kavuşturunca Amaleklilerin anasını gökler altından sileceksiniz. Bunu unutmayın.